Aykut Bey, bu paket servis devam edecek. Bu biraz da siz, yani az da olsa sizin sektörü bir parça da olsa şey yapmıyor mu, rahatlatmıyor mu?
Ahmet Bey, zaten Ramazan dolayısıyla biliyorsunuz ki nüfusu %99'u Müslüman olan bu ülkede ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz yani gündüzleri. Şimdi sokağa çıkma yasağı da gelince zaten online yemek hizmeti veren firmaların dışında veyahut da işte telefonlarımızla kendi işletmelerimize gelen telefonların dışında herhangi bir getirisi olmayacak bu işin. Dolayısıyla çok ciddi anlamda birçok arkadaşımızın şimdi aldığım mesajlardan ve gün içerisinde almış olduğum yorumlardan birçok arkadaşımız bayram sonuna kadar iş yerlerini kapatacağını, kapatmanın kendine göre daha karlı olacağını ifade ediyor. Çünkü dediğim gibi elektrikten, sudan, işte malzeme giderinden, yanan tüpten, çünkü isteseniz de istemeseniz ocağı yakıyorsunuz, tüpü yakıyorsunuz, elektriği yakıyorsunuz, soğuk havanızı çalıştırıyorsunuz. Bunların hepsi birer resmi gider. Dolayısıyla bana göre şu andaki gelir kaynaklarımızla bu giderleri karşılamamız mümkün olmadığından birçok işletmemizin Perşembe günden itibaren kapandığını göreceksiniz. Bu kaçınılmaz.
Yani bu da sıkıntı, ciddi bir sıkıntı.
Hiçbir şekilde kaçınılmaz.
Doğru.
Çünkü zaten ayakta zor duruyorduk bir haftadır. Yani bu karardan sonra sokakta da insan olmazsa kime vereceğiz paket servisi? Demin de Hakan Bey'e onu söyledim. Yani bir kuru fasulye pilavı mı isteyeceksiniz evinize sulu yemek yapan yerden sonra?
Hayır, ben onu biliyorum.
Yok, haklısınız.
Aynen.
Biliyorum onu da şey açısından hiç mi rahatlama getirmiyor sektöre?
Hiçbir rahatlama getirmeyecektir. Bana göre tam tersi kapatmamız bizim için avantaj olacaktır diye düşünüyorum.
Daha avantajlı olabiliyor, anladım.
Ya, kesinlikle avantajlı. Çünkü bizim giderlerimiz çok güçlü.
Peki.
Yani dediğim gibi bugün mesela bir döner hikayesine baktığınız zaman bir tabir vardır. Döner döndükçe, yağ eridikçe seni eritir. Yani onu anında satmak lazım. Şimdi siz paket servisinde bunu beklerseniz 10 kiloluk döner o yarın bugün akşama kadar 5 kilo erir gider.
Tabii, doğru. Daha çok
Dolayısıyla
Hayır, bir de 15 kilo bağlayan dönerci var, 40 kilo bağlayan dönerci.
fast food. Süremiz doldu.
tabii.
Mehmet Hocam.
Ben hemen şunu söylemek istiyorum. Ya Hakan Bey, çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Temin hocam da söyledi ya, gıda sektörünün öneminden bahsetti. Bakın bugün çiftçinin yaşadığı sıkıntı, işte narenciyecinin yaşadığı sıkıntı, limoncunun yaşadığı sıkıntı, hepsi bizim sektörümüzün kapalı olmasından kaynaklanan sıkıntıların had safhaya gelmesidir. Bu arada da konuşmadığımız bir sektör var. Düğün sektörü. O kadar çok önemli yan paydaşları var ki düğün salonlarımız da bir yıldır kapalı. Bu arkadaşların da ciddi anlamda pastanelerimizi ilgilendiren çok önemli bir yeri var. İnanılmaz derecede bu konuda hem pastanelerimiz hem düğün salonlarımız, özellikle de Hakan Bey'in temin bahsettiği gibi müzisyenlerimiz, her düğün salonunda mutlaka bir orkestramız vardır.
Doğru.
Bunların ve getirisiyle mesela gelinlikçiler, çok önemli de bir mesaj geldi pazarcılardan. Kirazın çiçek döktüğü ve meyveyi vermeye başladığı bir dönem başladı. Şimdi bu kiraz mevsiminde bu kirazlar nasıl toplanacak? Bunlar nasıl pazarlanacak?
Peki.
Bunlar nereye satılacak?
Aykut Bey.
Bunlar da çok önemli konuşulması gereken konular.
Peki. Çok teşekkürler.
Bu gelen mesajları da ifade etmek istedim.
Süremiz doldu.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun, var olun.